Squishy inceleme videosu. Ya şuraya bakar mısın? Bir sürü bir sürü squishy. Şimdi biraz inceleme yapacağız. Ay gözüme ilk çarpan ya şunun güzelliğine. Ay gözü kopmuş yavrumun. Nasıl çıkar bu göz? Bunu yapıştıralım. Hepsini şimdi test yapacağız, tamam mı? Squishy'ler o kadar yumuşak ya ama bazıları da o kadar, mesela şuna dokunuyorum, hatırlıyorum bunu ben, sert. Ama bu bak şimdi göreceksin, hazır mısın? Aa, bu o kadar iyi bir performans değil. Hatta hepsini 10 üzerinden puanlayacağım. Bir daha yapalım. 10 üzerinden 4 falan yani bu. Şuna bakar mısın ya? Ya çok tatlı, suratını yiyeceğim ama gözü çok büyük değil mi ya? Cidden biraz korkunç sanki ve pörtlek oldu bir yanda. Aa, aslında böyle yaptığımız zaman 4 değil de buna 6 verebilirim. Gözü de çok kötü oldu ya. Sırada böyle bir tatlı var. Of şu an böyle buradan böyle kopartıp ısırasım var. Şu üstündeki kremayı alıp çilekleri ağzıma atasım var yani. O kadar tatlı gözüküyor ki, o kadar yenilebilir gözüküyor ki ama tabii ki de asla hiçbir oyuncağı ağzımıza dahi sürmüyoruz. Hatta koklamıyoruz bile. Hemen testimizi yapalım. Şöyle bir sıkıştırıp atacağım. Aa bu ne ya? Bir saniye bile sürmüyor kalkması. Buna tatlı olduğu için, güzel gözüktüğü için belki böyle bir 4 veririm. Ay karpuz tam da yaz biterken, son karpuzlarımızı yerken bunun karşıma çıkması şaka mı? Hadi deneyelim. <laughs> Çok komikti. Ama sanki bu iyi gibi ya. Tamam evet, bu çok kötü değil. Buna 8 vereceğim. Şu an en yüksek puanı alan kişi karpuz. Kişi yalnız. Bir de şöyle yapalım. İyice sıkıştıralım. Hoppa. Çok güzel. Ay şu unicorn'un güzelliğine bakar mısın? Bu ne böyle? Çok tatlı. Ay patileri de mor yani lila renk. Benim en sevdiğim renk mor bu arada, haberiniz var mıydı? Aa, baksanıza. Bunun yapıştırma olduğu ne kadar belli oluyor şuradan. Ay kalitesizmiş. Ama gerçekten çok tatlı bir unicorn. Hadi bakalım sen nasılsın? Senin squishy özelliğin nasıl? Aa, bu ne ya? En kötüsü. En kötüsü bu. Yani hiç sönmüyor, hiç kalmıyor. Aa bu bir falan. Ay bu benim en sevdiğim squishy'lerden değil mi? Bak gerçekten birazdan yapınca göreceksin. Cidden yavaş eski haline dönüyor. 78 mi? 76 mı? Nasıl yani? 1976 yılında mı yapılmış bu squishy? <laughs> He. Demek istiyor ki herhalde 76 yılında Hello Kitty çıktı. Biz de bunu 2018 yılında yaptık diye bir anlama anladım ya, öyle anladım. Bakalım bu takomuz neliymiş? Büyük ihtimalle şuradaki et, etin suyu ve sosu. Şu yeşil olanlar marul, kırmızı olanlar domates, sarı olanlar soğan. Şunu da zeytine benzettim ama tabii ki de o anahtarlık. Ama çok tatlı. Düşünsenize takonuzun böyle olduğunu. Belki Japonya'da falan böyle takolar vardır bu arada. Japonya'da biliyorsunuz ki her şeyin, her yemeğin aptirik kuptirin yaptıkları için bence böyle bir şey kesin orada vardır. Hadi test edelim. Aa çok güzel. Karpuzu da geçti. 10 vermeyeyim şimdilik çünkü çok fazla var. 9 veriyorum. Belki sonra artabilir ama. Ay bir baykuş var ama yüzü gözü mahvolmuş. Ay buralara ne olmuş? Masaj mı yapmışlar? Ne yapmışlar ya? Aa ama squishy özelliği efsane gözüküyor ama büyük ihtimalle tipi çirkin oldu. Çirkin demeyeyim de hasarlandığı için biraz düşük puan vereceğim. Hadi bakalım. Yok artık. Yok artık. 10 yıl sonra düzelseydin yani. Hala daha ayakları çıkıyor bak yeni yeni. Mükemmel. Squishy özelliği çok güzel. Bak ne kadar yavaş. Çok güzel. Ay yumuşacık bir de. Ben iyice sıkıştırdım, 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 attım.
Mükemmel. Buna da 9 veriyorum. Dediğim gibi 10 vermedim çünkü tipini çok beğenmedim. Hatta 8 bile verebilirim. Bu arada siz de kendi puanlarınızı yorumlara yazın. Tek tek işte ilk neydi mesela? Bunun adını renkli karakter koyuyorum. Bunun adını çilekli kremalı tatlı koydum. Bunun adı kötü unicorn olsun. Çünkü başka unicorn da var. Bu zaten karpuz. Bu Hello Kitty taco. Bu da baykuş. Sıra geldi dondurmaya. Oo, kocaman. Gerçek boyutta bir dondurma yani bu. Of, o kadar sert ki. Yani. Yok. 0 falan yani, berbat. Bunun adına çilekli dondurma diyelim. Siz yorumlayın, oylayın. Ben hiç sevmedim. Görüntüsü de çok güzel gözükmüyor. Aslında şurası gerçek olsa cidden yenilirdi. Böyle kıtır kıtır, şimdi bir canım benim külah çekti ya. Ama kötü. Ay, bir tane Smoshi Moshi buldum. Hatırlıyor musunuz Smoshi Moshi'leri? Bunun adı da Smoshi Moshi Unicorn olsun. Hemen deneyelim, test edelim. Bastırıyorum. İyi aslında, boyutuna göre gerçekten çok iyi. Ama bana o yumuşak tatlılığını vermedi. Mesela tam yumuşak evet ama o ne bileyim o güzel hissi vermedi. Mesela şu baykuşunki o kadar yumuşak ki böyle sanki böyle slime oynuyormuşsun gibi ama bu böyle sert. O yüzden buna 10 üzerinden 7 vereceğim. Aa, bunun üstünde kedi vardı. Acaba hala duruyor mu? Şuralara bakayım. Kopmuş. Şu an göremedim ama sonra bakarız. Ve bu çok güzel bir squishy'ydi. Yani gerçekten de yumuşak ve yavaş yükselen bir squishy'ydi ama üstünde kedi olduğu zaman daha ağırlık yaptığı için daha güzel bir squishy'ye dönüşüyordu. Ama bu haliyle de güzel ve çok yumuşak. Dediğim gibi şu baykuşun dokusuna çok benziyor. Böyle o kadar pofuduk pofuduk ki tırnaklarımla aynı renkte. Bayıldım. Ama buna da kedisi olmadığı için maalesef 7 veriyorum. Ay, French fries yani patates kızartması. Bu da çok güzele benziyor. Bakayım dokusunu. Aa, çok hızlı. Çok hızlı. Bu kadar hızlı bir squishy olmaz dünya üzerinde. Hayır. İçindeki gazın namazını doğru düzgün ayarlayamamışsınız. Yani olmamış. Aa, bunu da sevmedim. Buna da 6 veriyorum. Oo, çikolata. Hani bana çikolata. Bakalım. Oo, güzelce sıkıştırdım. Biraz uzun sürecek bunu. Ya da slime gibi ya. Ama hayır ya, bunun hem kolu kopmuş hem de çok güzel squishy değil. O yüzden buna da 4 veriyorum. Aa, lol bebek squishy'si mi? Aa, bu ne? Bu ne, hiç yapmasaydınız yani. Şundan farkı yok. Bakın bu yanlışlıkla araya girmiş. Aa, ne? Ben bunu squishy değil sanıyordum. Bu squishy çıktı. Aa, çoğundan daha güzel gerçekten de. Buna ben 0 verecektim direkt çünkü squishy olmadığını gördüğüm için böyle kumaş squishy olmaz ya normalde. Ama buna 1 vereceğim. Hadi 0 da vermiş olmayayım. Ama bu gerçekten çok güzel bir sesi dinleyin bakın. Ay, çok tatlı kedi ya. Buna da 7 vereyim. Aa, bak bu da şirinler dondurması. Bunun adı şirinler dondurması ya, şirinler renkleri mavi ve beyaz olduğu için. Bakalım bunun performansı nasıl? Aa, güzelmiş.
O kadar da değil ama şimdi Ceylin abartma. Bu Squishyums diye bir markanınmış. Şu bastıralım. Ay bir dondurmaya göre güzel. Deminkinden çok çok daha güzel. Buna da 8 veriyorum. Aha, bir tane frappuccino kafemiz var. Kahve diyelim hadi buna da. Kremalı kahve. Aa, çok kötü. 2. Kahveyi de zaten sevmem. Ay bu evi ben çok seviyordum ama doing. Gül abla bunu lol bebekleri ev yaptığı için içini delmişti ve kapısını da kesmişti. Buradan pıtı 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 gidiyorlardı. Ama çok güzel bir squishy'ydi. Hala daha çok güzel. Hala daha mükemmel. Zaten çok seviyordum ve hala da özelliğini çok kaybetmediği için buna 10 üzerinden 8 veriyorum. Ay bu nasıl bir şey böyle ya? Bunun markası neydi ki? Unuttum. Aa yazmıyor. Ama bu ne? Aa, geç ya, 2. Ay çok tatlı ya. Bu şunun markasıyla aynı. Yani Smoshi Moshi. Evet, Smoshi Moshi ile aynı. Ve gerçekten çok yavaş. Aa, Smoshi Moshi'lerin kaliteli olduğunu hatırlıyorum zaten. Bak izle. Kaç saniye geçti görüyor musun? Ve gerçekten de yumuşak. Bu sertti birazcık. Bu gerçekten sertti ama bu yumuşak. Koyun olduğu için olabilir belki. Buna da 8 veriyorum. Ruj. Böyle fiyup fiyup rujumuzu süreriz. Bakalım. Bu kötü ya. Çok çabuk eski haline dönüyor. Bunu da sevmedim. Aa, hayır bu 4. O da güzel olduğu için. Ay yine bir Smoshi Moshi geldi. Ama bu eski ötekiler kadar güzel bir Smoshi Moshi değil. Bu çok çabuk havalanıyor. Aa, bu 4. Bir Smoshi Moshi daha var ve bu yumuşacık. Of evet işte ya bak bu ikisi kapışır işte, görüyor musun? Bu ikisini yarıştırabilirsin. İkisini de bastırdım kaldırdım, bakalım kim kazanacak. Ay aynı anda. Gerçekten berabere. Bu ya bu. Sanki bu da. Bence bu. Ama sizin yine de yorumunuzu yapın. Ay Squishy Delish diye bir şey. Ama burası kopmuş. Acaba burada ne vardı? Bunu da sevmedim. 2. Bu ne? Penguen mi? Ay bunu hatırlıyorum. Aa yok. Çok çabuk eski haline döndüğü için bunu da sevmedim. Tipi de çok tatlı değil. Yani çok çok tatlı değil. O yüzden buna da 5 veriyorum. Oo, havuç mu? Tavşanımız olsaydı yerdi şimdi. Bakalım. 0. 0. Bu ne yahu? Lütfen tavşan gelsin yesin. Bunun adını da unicorn kafası koyuyorum. Aa, bu ne ya? Peluş oyuncak gibi bu. Asla hiçbir bastırma, göçme bir şey yok. Wow, gitar. Bu sanırım lol bebeklerinden bir şeysinden çıkmıştı diye hatırlıyorum. Bakalım. Kötü 4. Ay minik pasta, anahtarlık pasta. Bu nasıl? 0. Aa buldum işte. Bak bunun kafası bu işte bak. Hatırladın mı? Heh. Of şimdi puan arttı ya. Yani yırtık olduğu için 10 veremiyorum, 9 verdim. Bir tane daha smoshi moshi. Çok güzel yumuşacık. Böyle güzelce sıkıştırdım.
Buna 8 veriyorum. Minik bir kaplumbağamız var. Üstünde de pasta taşıyor yani sırtında. Yani evi pastaymış onun. Aa çok kötü ya. Aa yok 2. Bu squishy değil. Bu neydi bunun markası? Bak unutmuşum. Ay yazmıyorum. Bunlar kokulu, onu hatırlıyorum. Adı neydi hatırlıyor musun bu oyuncakların? Lütfen hatırlıyorsan yorumlara yaz, ben unutmuşum gerçekten. O bir sürü smoshi moshi var. 1, 2, 3. Bak hepsini dizeceğim şuraya. 4, 5. Ay aynı ikiz bunlar. Baksana. İnanmıyorum. Başka smoshi moshimiz yokmuş. Bayağı var ama yani totalde. Şurada yine bir tane daha vardı aynısından bunun. Bundan da vardı. Bunun adını da penguen smoshi moshi koydum. Bunlar da kurbağa smoshi moshi. Hepsinin bence squishlikleri aynıdır. Değilmiş. Artık kazananı sen yaz yorumlara. Ay bir tane daha büyük kurabiye çıktı. Ay kurabiye ne yahu? Kurbağa. Püf. Karpuz yiyen kurbağa. Aa bu çok iyi. Bunun squishy'liği bayağı iyi. Yani buna 8 veririm. Bir tane unicorn daha var ama aynısı mı galiba? Aa ikiz bunlar bakayım. Ama bu daha iyi bak. İkisini aynı anda yapacağım, izle bak. Oo, kazanan nasıl da belli ya. 0 saniye sürdü, 3 saniye sürdü yani. Uf kocaman bir dondurma. Ah. Aa bunun da squishy'liği güzel ama sert birazcık. Yani dokusu sert, yumuşak olması gerek squishy'lerin. O yüzden buna 7 veriyorum. Boom! Nom noms! Nom noms squishy'si. Aa çok hızlı. Hayır 4. Ve Mario kübü. Dın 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 dın. Dın dın dın. Aa, bu ne ya? Git ya. Burada da yine küçük küçük şeyler kaldı. Bir tane donatımız var. Aa, güzelmiş aslında. Bak donatımız var deyip geçecektim az daha ama. Aa gerçekten güzel ve yumuşak dokusu. Şu üstündeki tıkırtılar olmasa güzel olacaktı. Üstündeki tıkırtılardan dolayı 5 veriyorum. Ay bak mini squishy'lere geçtik. Burada bir tane nugger var. Burada bir şeyimizin kulağı kopmuş. Burada bıyıklı bir patates kızartması var. Ve burada da yine waffle. Bir waffle daha kardeş geldi ötekisine. Bak ikisi de aynı. Ve bir de minik kremamız var. Bir de böyle küçük küçük şeyler kaldı. Bunların ne olduğunu zaten biliyoruz. Çok da güzel değiller açıkçası. O yüzden artık ay bu ne? Aa, çok tatlı bir kurabiye. Bir tane daha varmış burada. Bak bak küçük. Yiyeceğim ya. Ay gerçekten çok fazla squish'imiz var. Benim kazananım bunlardan birisi. Ben burayı düşük puanları, buraya yüksek puanları ayırdım. Yani büyük ihtimalle ya karpuz kazanır, ya ev kazanır, ya da şuradaki baykuş kazanır diye düşünüyorum. Baykuş çok güzel. Bak dokusu en güzel olan baykuş, görüntüsü en güzel olan da Numnoms. Seçemiyorum yani. Artık sen seç. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Sağlık, mutluluk, eğlenceyle kal. Oyun oyna ve çocuk kal. Hoşça kal.